Day and night. Day and night.
Merhaba arkadaşlar, ben Emrah ve bugün sizlere, sizlere e, Photoshop derslerimizin ikinci bölümü olan metalik yazı nasıl yazılır onu göstereceğim. E, buraya bir yazı yazdık diyelim. Dur, ben burayı sileyim sizlere karşı. Şuraya T tıklayalım ya da buradan seçelim. Ay, yanlış yaptım. Tamam. Sparky. İki. Tamam. Tamam. De, böyle. Ee, daha sonra buraya sağ tık yapıyoruz. Metni rasterleştir. Sizde rasterize type yazıyor. Ee, İngilizce ise tabii sizinki. Sonra buraya çift tıklıyoruz arkadaşlar. Daha sonra degrade kaplamaya tıklıyoruz. Buraya açıyoruz. Ee, şu degradenin olduğu yerde aşağı doğru bakan ok var. Oraya tıklıyoruz. Dur ya, niye gelmedi? Heh, tamam, pardon, buraya tıklıyormuşuz. Unuttum. Ee, sonra buraya bu kaçta? Ee, sıfırda buraya bir tane ekliyoruz. yirmi beş yapalım bunu. Daha sonra buraya da bir tane daha ekleyelim. Bunu ise elli yapalım. Belirli aralıklarda yapın arkadaşlar. Buraya da yetmiş beş yapalım işte. yetmiş beş, burası da yüz herhalde. Aynen. Tamam. Ee, daha sonra şuraya buradan istediğimiz bir renk yapıyoruz. Fark etmez. Ee, şunu şu renk beyaz yapalım. Daha sonra şunu da şu tonlarda yapalım. Yani fark etmiyor, her renk olabilir arkadaşlar. Ee, şunu da işte aynı şekilde bu renk. Bunu da aynı şekilde bu renk.
Ve tamam. Tamam diyoruz. Hmm, daha sonra e, neredeydi o? Heh. İç, iç ışıma ekliyoruz arkadaşlar. Şuradaki küpün küpe tıklıyoruz. Ee, hangi renkse onu seçiyoruz. İşte şurası. Ben bu renk yapayım hemen. Tamam. Daha sonra gölge de ekleyelim buna. Şunu e, bire düşürelim. bir. Şu yayılmayı da biraz arttıralım. üçe falan. Ee, daha sonra arkadaşlar eğitim ver ve kapat. En, en, en üstte olan. Gölgeleme modu, işte buraya tıklıyoruz. Mesela evet. Bunu herhangi bir renk gibi yapabiliyoruz. Yani ar-, şu arka yer yani. Böyle de güzel olmuş ha. Böyle yapayım ben. Ve böyle bir metalik yazı oluyor. Ben bunu belki bannerlarımda kullanırım arkadaşlar. Böyle bir şeyle e, videomuz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayınız. Hoşçakalın. Bay bay.